Tarım üreticisinde, seracılıkta yine bir maliyettir. Elektrik. Çünkü siz bunu soğuk hava şartlarında bunu ısıtmanız gerekiyor. Sen enerjini sen kendin üretiyorsun. Türkiye'de üretilen enerjinin yaklaşık %50'si doğal gazdan dönüştürülerek oluşturulmaktadır. Doğal gaz sana ait değil ki. Rusya'dan gelecek doğal gazı da gibi sıkıntı yaşayacaklar ifade ediliyor. Doğal gazın yüksek, elektrik maliyetleri yüksek. Sen tarım üreticine nasıl bu konuda destek vereceksin? Nasıl destek vereceksin İsmail Bey? Yani bu kısır döngünün kırılması gerekiyor.
Maalesef.
Sana ait olan bir şey bırakmadın ki. Tarım üreticilerinin seralarda kullandıkları ham maddelerin bir tanesi demirdir. Demir çelik fabrikalarımızı sattık biz. Türkiye'de demir istemediğin kadar var, çelik istemediğin kadar var. Toprağın altında Erdemir, Kardemir, bunlar hepsi kamu kurumlarıydı. Yani devletin diye rahmetli Atatürk'ün kurduğu şirketlerdi bunlar.
Yani Cumhuriyet tarihinden gelen kazanımlardı. Evet. Peki.
Bunlar hepsini elimizden çıkarttık. Şu anda tarım üreticileri sera kuracaklar zaman daha yüksek maliyetli kuracaklar. Bu maliyetlerin düşürülmesi gerekiyor. Maliyet sadece elektrikle ibaret değildir, tohumdan ibaret değildir. Bunu totalde düşünmemiz gerekiyor. Eğer bu totalde düşünmezsek daha yüksek maliyetli sera üretimi, daha yüksek maliyetli ürün, yüksek maliyetli üretilen ürün satılamayacaktır. Vatandaş cebinde para olmadığı için alamayacaktır. Yani bu bir motorun tüm bütünlüğüyle beraber dişli çarklarını oluşturur. Sadece bir dişin sağlam olması yeterli değil. Tüm dişleri yeterli olması gerekiyor. Eğer yeterli olmazsa Türk tarımı, Türk hayvancılığı her geçen gün kötüye gider. Bırakın köylü milletin efendisi, affedersiniz köylü milletin hamalı bile olmaz. Bu hale götürülmemesi için çözümü doğru yerlerde ve projeleri doğru yerlerde aramamız gerekiyor İsmail Bey.